Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan en sonki açıklamada 12 Temmuz 2021 tarihinde koronavirüs sebebiyle maalesef 49 kişinin de hayatını kaybettiği açıklandı. Maalesef korona sebebiyle 49 can da aramızdan ayrıldı. Buradan hayatını kaybeden 49 kişiye Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Bugünkü test sayısı 227.273. Vaka sayısı 5404. İyileşen hasta sayısı 5506. Maalesef ağır hasta sayıları gene açıklanmadı. 12 Temmuz 2021 tarihinde ağır hasta sayıları, hastalardaki zatürrelik oranı, toplam vefat sayısı, toplam vaka sayısı, toplam test sayıları açıklanmış durumda değil. Bugünkü vaka sayısı 5404 ama bugünkü hasta sayısı hala açıklanmış değil. Bir haftadan beri bu veriler açıklanmamaya devam etmekte. Maalesef ama ölüm haberleri, vefat haberleri hala da koronavirüs sebebiyle gelmeye devam ederken normalleşmeye girdiğimiz, normalleşmede olduğumuz bu dönemde lütfen dikkatli olmaya, sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına dikkat etmeye özen gösterelim. Korona hala daha çünkü bitmedi. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.